Sokakta yürümesini bilmiyorlar. Üstüne üstüne geliyorlar insanın, üstüne üstüne. Geriye çekilecek olan hep sensin. Ah iyi vallahi. Şeytan diyor ki, al eline bir M16, bas kurşunu, leşlerini ser cadde üstüne. Sonra git yat içeride, cesedin çürüsün. Ama can tatlı. Bu hayat bir daha elime geçmez. Bir daha dünyaya geleceğime dair bir senet ver bana, gidip temizleyeyim hepsini.
Buyurun efendim.
Ya bakarsın öyle. Versene bir senet. Hadi dünyaya bir daha geleceğime dair bir senet ver bana.
Yaz bunu da hesaba. Bende senet çok. Ama bir boka yaramıyor.
Kapı açık.
Efendim?
Kapı açık, kapı.
Yanlışınız var efendim. Kapının açık olması imkansız.
Size açık diyorum. Kapat şu kapıyı.
Hangi kapı açık efendim?
Kaç kapı var burada? Ha? Kaç kapı?
İki efendim. Ön giriş kapısı, mutfak personelinin girdiği mutfak giriş kapısı.
Personel.
Haklıymışsınız efendim. Kapı açıkmış. Bir tane daha içer misiniz efendim?
Her zaman haklıyımdır. İyi bir müessese kapısından anlaşılır. Bir müessese için kapı çok önemlidir. Kimse kapıyı önemsemez ama kapı çok önemlidir. Düşünsene, açık bir kapı yüzünden hastalanıp yatağa düşebilir insan. Yatağa düşmesi demek, işe gidememesi demek. Milli servetin heba olması demek.
Kaçacağını mı sandın kahpe?
Var mı lan öyle yağma?
Bayan. Bayan.
Demek kendinize geldiniz. Fena hırpalamışlar sizi. Bütün bunları... Hay Allah! Bir kadına yapabilmesi için insanın çok zalim olması gerekir. Çok zalim. Hadi gelin, bir şeyler yiyin. Sıcak çorba size iyi gelir. Yardım edeyim size. Buyurun yiyin. Bitkin düşmüşsünüz, <laughs> yemeniz gerekiyor. Sizi o halde görünce çok korktum. Perişandınız. Adresinizi bulabilmek için çantanızı karıştırdım ama sizinle ilgili bir şey bulamadım. Oradan geçen birinin yardımıyla buraya taşıdım sizi. Burası benim evim. Rahatınıza bakın. Yüzünüz acıyor mu? İsterseniz bir doktor çağırayım. Paranızı çaldı onlar. Polise haber vereyim mi? Biliyor musunuz? Çok güzelsiniz. Ben su getireyim size.
Ay sağ ol, çok teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Sen kadın değilsin. Kandırdın beni. Sen şeysin.
Bırak nazikliği. İbne desene.
Ama kandırdın beni. Niye söylemedin?
Yine yardım eder miydin bana?
Düşündükçe midem bulanıyor. Çok çirkinsin. Çirkin bir şey bu.
Ay, bana çirkin diyene bak. Hiç aynaya bakmıyorsun galiba. Çirkin olan ben miyim, yoksa sen mi? Şu şekilsiz vücudunla. Zavallı insan müsveddesi. Ay, çok korktum. Kaba güç gösterisi.
Defol! Evimden defol! Sapık! Aşağılık ibne!
Gecenin bu saatinde hiçbir yere gidemem. Göz göre göre ölüme mi göndereceksin beni?
Sabah gideceksin. Tamam mı?
Sabah tüyerim. İstesen de durmam. Zavallı küçük dev adam.